Merhaba arkadaşlar, bugün İstanbulkart Plus kartından bahsedeceğim. Bu İstanbul Kart'ın yeni çıkardığı bir kart. İstanbul Kart'ın tüm özelliklerini taşıyor. Ayrıyeten bir de normal kartmış gibi kullanabiliyorsunuz. Yani bir ön ödemeli kart gibi kullanabiliyorsunuz. İstanbulkart zaten sanal olarak bu kartı çıkartmıştı. Şimdi de fiziki olarak çıkartmış. Hem normal İstanbulkart gibi hem de normal bir banka kartı, ön ödemeli kart gibi kullanabiliyoruz bu kartı. A T M'lerden para yatırıp çekebiliyoruz. İnternet alışverişlerimizde kullanabiliyoruz. Gösterdiğim yere gelmek için ana sayfadan hesap ve aşağıdaki hesap ve kartları tıklıyoruz. Oraya tıkladıktan sonra aşağıda İstanbul Kart Plus'ı göreceksiniz. Uygulama güncel değilse belki gözükmeyebilir. Uygulamayı güncelleyerek siz de görebilirsiniz. İki tane çeşidi var. Bir normal, bir de öğrenci olarak. Şimdi başvuruya bakalım. İnternet alışverişten fatura kadar her şeyi internette güvenli alışveriş yap. Faturaları öde, her şey otomatik ödeme talimatıyla da verebiliyor. Arkadaşlar normal kartın bedeli yüz kırk lira. Buradan çağırırsak da yüz on lira gibi bir bedeli var. Yani iki yüz elli liraya bu kartı İstanbul Kart'tan çağ uygulamasından çağırabiliyoruz. Öğrenci kartını çağırmamız için öğrenci kartlarında fotoğraf olduğu için fotoğraf yüklememiz gerekiyor. Evet, şimdi arkadaşlar bir de İstanbul Kart'ın sitesinden bakalım. Buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi İstanbulkart Plus gelmiş buraya da. Böyle bakalım. Bu sanal olan zaten ücretsiz. Uygulamada direkt çıkıyor. Öğrenci İstanbulkart. Arkadaşlar Öğrenci İstanbul Kart'ı ya uygulamadan çağırabilirsiniz ya da Migros'tan da satın alabiliyormuşuz. Yani en azından kargo ücreti ödemeyiz Migros'tan alırsak. Güzel olur. Şimdi arkadaşlar bir Öğrenci İstanbul Kart'ın ücretine bakalım. Plus olanın tabi. Ona da şuradan ücretler ve limitler. İstanbulkart Plus yüz kırk lira. Zaten uygulamada da yüz kırk liraydı. Kişi özel İstanbulkart, indirimli İstanbulkart, Öğrenci İstanbulkart Plus, o da yüz kırk liraymış arkadaşlar. Bir de vizeleme elli T L ücreti var. Yani ikisinin fiyatı da aynı. Siz öğrenciyseniz de öğrenci, değilseniz normal kartı alabilirsiniz.
Burada ücretlere bakalım. Yine aynı, gördüğünüz gibi normal İstanbul Kart'ta ücretler. Plus'larda da aynı. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bir like atabilirsiniz. Bu tarz bilgi videoları için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.